İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafakta yüzen ay sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan el sanacak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimin diyecek. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkımı birdin, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen canlarımız, sana helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Davanın afatını çalmış da Ferit yurduna duvar. Benim iman dolu dövüşüm bir sallattım var. Oluşun, çatma. Nasıl böyle bir imanı duvar? Medeniyet dediğin tek taşı kalmış da var.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayatsızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Sana düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatan.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz feda? Şehda öskürecek toprağı sıksan şehda. Cane, canane, bütün varımı alsan dida, etmesin tek vatanından bir dünyada cüda.
Ruhumun senle ilahi şudur ancak emele. Değmesin muhabbetimin gözleri ayak memeye. Bu ezanlar şehadetler dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde beni inlemeye.
O zaman vektile bir secde eder varsa taşım. Her cihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalar söndü şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok istiklal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.